Biliyorsunuz o üniversite sınavlarında yüzde birlik dilime giren çocuğa özel bir ilgi gösteriyor. Vay be, yüzde bire girmişsin.
Tabii.
Benim düşüncemde eğer futbolcu da binde birlik dilime giriyor profesyonel futbolcu. Yani binde birlik bir dilime girersen sen profesyonel futbolcu oluyorsun. Bu profesyonel olurken de çok güçlü gelemezsen kulüp seni zaten bir dört üç yılını çalıyor. Diyor ki boş mukavele imza at diyor. Sen yirmi iki yirmi üçe kadar zaten kulübün e, gözetiminde ve az para kazanıyorsun. E zaten geldin yirmi üç yaşına. Şimdi orada bir sakatlık, bir ters bir şey, gereken performansı geldin yirmi beş yaşına. Hop bu sefer diyor ki yirmi beş yaşına geldin. Sen futbol oynama, üçüncü liglerde oynama. E nerede oynayalım? O zaman amatöre gidelim. Amatörde de yaş, yaş sınırı var. O zaman git başka bir şey yap. Peki yirmi beş yaşına gelmiş, son on beşinde futbol oynamış bir çocuk, okul, eğitim, ben o süreçlerden geçmiş bir insan olarak, yani her yüz sporcudan bir tanesi okuyor.
Tabii.
Ee, e, okul da yok. Meslek, meslek de yok. yirmi beş yaşında diyoruz ki ya bu insana, mesela üçüncü kulüplerle konuşuyorum. Diyorum ki siz destekliyor musunuz bunu diyorum. Yani yaş sınırını evet destekliyoruz diyor. Şimdi ben önce anlayamıyordum çünkü dernekçilikten gelmediğim için. Sonra düşündüm, bir kulüp başkanı kendisine neden yasak koymasını